Merhabalar. Bugün müzik kitabı altıncı sınıf kitabındaki Müzik Yapalım şarkısını öğreneceğiz. Kolay bir şarkı. Hemen başlayalım. Bu e, şarkıya başlamadan önce birçok derste tekrarlıyorum. Melodika dersi bir iki isimli benim çekmiş olduğum ders videosunu izlerseniz birçok teknik bilgiyi orada alırsınız. Eğer melodikaya yeni başlıyorsanız, parmakları karıştırıyorsanız, ben burada nasıl yapacaktım, parmaklarım birbirine giriyor diyorsanız mutlaka o dersi, ilk ders, melodika dersi bir iki olan tüm temel bilgiler dersini izlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Hemen başlayalım. Parmaklarımızı do, re, mi, fa, sol olarak yerleştirdik ve başlıyoruz. Çok kolay. Tekrar. Şimdi la, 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 sol yapacağız. Bunu dört üç yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa üç iki yapabilirsiniz. Bu kısmı komple yapayım. Tekrar çalıyorum. Tekrar. Devam ediyorum. Bakın ikinci kısımda fa, mi, re, re, mi olan kısmı hiç pozisyon değiştirmeden çaldım. Tekrar çalayım.
Tekrar çalıyorum. Şimdi en baştan buraya kadar çalayım, birleştirip. Bir daha çalıyorum. Devam ediyorum. Parmaklarımı fa, sol, la, si, do olarak yerleştiriyorum ve çalıyoruz. Bir tane parmak atlattım burada. Parmak atlatma demeyeyim buradan. Şu fa, fa, re şu şekilde yaptım. Tekrar do, si, la, sol, fa yapacağız. Re yaptıktan sonra pozisyonumu bozmuyorum. Re'ye bu geldiğine göre diğerlerine ne gelecek? Re, mi, fa, sol, la gelecek. Devam edelim. Re'ye bununla atladığım için devamını pozisyon değiştirmeden çalmış oluyorum. Çok kolay. Tekrar çalıyorum. Tekrar. Şimdi baştan buraya kadar bağlayalım. Şimdi biraz birbirine karıştı gibi, karışmasın birbirine. En baştan çalıyorum.
Şimdi devam edelim. Parmaklarımızı fa, sol, la, si, do olarak yerleştirip devam ediyoruz. Çok kolay. Tekrar yapalım. Bir daha yapıyorum. Evet. Buradan devam edelim. Parmaklarımızı yine do, re, mi, fa, sol olarak yerleştirelim ki kolay çalalım. Devam ediyorum. Bir daha yapıyorum. Tekrar. Şimdi buradan sonra bir es olan kısım var. Alkışla yapılacak burası. Ee, bir önceki kısımdan bağlayayım ve alkışları yapayım. Sus. Sus dedikten sonra devam edecek. Yani bir, iki, üç, sus, bir, sus şeklinde olacak alkışlar. Bir daha göstereyim. Sus, sus. Tekrar yapıyorum. Birlikte yapalım. Sus, sus. Devam ediyorum sustan sonraki kısma. İlk giriş kısmı da aynı burası. O yüzden üzerinde durmuyorum. Devam ediyorum. Burası da aynı sayılır. Tek farkı do var. Tekrar çalayım. En son satırı çalıyorum.
Bir tane parmak atlatma hareketi var. İşte bunu melodika dersi bir iki olan videoda e, detaylıca gösterip anlatıyorum. Yine yavaş göstereyim. Çalıyorum. Son satır bir daha çalıyorum. Böylelikle hepsini baştan sona çalışıp bitirmiş olduk. Şimdi en baştan bir çalayım ve e, siz de buraya kadar çalıştıysanız eşlik edebilirsiniz. Başlıyorum. Böylece e, bu şarkıyı bitirmiş olduk. Sonunu ben şu şekilde çalmış oldum, en son satırı. Böyle çaldığımızda parmak atlatmadan çalmış olduk. Böyle de çalınabilir.
En son satırda bu şekilde çalınabilir. Şimdi bunu biraz daha hızlı çalabiliriz. En son olarak bir de hızlı çalayım. Daha sonra tamamıyla bitirmiş olalım. Böylelikle bu şarkıyı bitirmiş olduk. Müzik Yapalım şarkısını beğendiyseniz beğene basıp abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımdan ya da aşağıdaki yorum kısmından şarkıyla ilgili tüm sorularınızı yazabilirsiniz. Anlaşılmayan yerleri e, sorabilirsiniz. Hepsine cevap vermeye çalışıyorum. Daha doğrusu tüm sorulara cevap veriyorum. E, başka bir şarkıda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.